Torunları, bu milletin çocukları, tasarlayıp yarınları, kuşattılar semaları.
Çıkalım abi. Çıkalım abi. Tamam, burada çıkıyoruz abi. Herkese kolay gelsin. Bir sallantı oldu.
Tasarlayıp yarınları, kuşattılar semaları.
Ayakları yere basmayan dünyanın en büyük teknoloji festivalinde TEKNOFEST iki bin yirmi ikide dünyada ilk defa gerçekleşen ve TÜBİTAK SAGE ve T üç yürütücülüğünde gerçekleşen dikey inişli roket yarışmasında Ankara'da TÜBİTAK SAGE'de sizlerle birlikteyiz ve biz diyoruz ki TEKNOFEST, ayakları yere basmayan dünyanın en büyük teknoloji festivalindeyiz ve dünyada ilk defa gerçekleşecek olan dikey inişli roket yarışmasında sizlerle birlikte beş gün boyunca yüz sekiz başvuru, sekiz finale kalan takımımızla beş gün boyunca Ankara'da TÜBİTAK SAGE yerleşkesinde sizlerle olacağız. Ve yanımda çok değerli konuklarımız var. Değerli ev sahibimiz TÜBİTAK SAGE Müdürümüz Sayın Gürcan Okumuş bizlerle birlikte. Efendim hoş geldiniz.
Merhaba, hoş bulduk. Sizler de hoş geldiniz.
Hoş bulduk efendim. Dünyada ilk defa deneniyor. TÜBİTAK SAGE'deyiz.
Evet.
Vinçler var. Burada muhteşem bir atmosfer var. Gün içinde de bahsedeceğim. beş gün göstereceğim. Harika bir ortam sağlamışsınız TÜBİTAK SAGE olarak. Bir genel olarak anlatabilir misiniz? Nasıl hazırlandık bu yarışlara?
Teşekkür ederiz. Gerçekten bir burada teknoloji gösterimi e, yapacağız. E, biz tabii TÜBİTAK SAGE olarak e, şimdiye kadar Teknofest'te Roketsan'la beraber roket yarışmasını e, beraber düzenliyorduk. E, orada artık belli bir olgunluk seviyesine e, ulaştık. Ve dedik ki bu sene farklı bir şey e, katalım. Roket yarışmasını Roketsan'a bıraktık. Biz de e, dikey inişli roket yarışması yapalım dedik.
E, daha böyle bir e, meydan okuyucu işler yapalım. Zaten bizim gençliğimiz buna çok yatkın.
Ve dünyada ilk defa deneniyor. Evet. Bunu da altını çizmek istiyorum. Dünyada daha önce böyle bir yarışma yok, böyle bir çalışma yok. İlk defa burada TÜBİTAK SAGE ve T üç yürütücülüğünde, TEKNOFEST yürütücülüğünde gerçekleşiyor. Ve ilk defa ve TÜBİTAK SAGE. E,
Evet. Yani gerçekten e, tabii zor bir e, yarışma. Esasında e, normalde böyle bir yarışmayı biz ilk etapta sadece teorik seviyede, e, raporlama seviyesinde e, tutmayı da düşündük ama e, hem kendimize olan güvenimiz hem gençlere olan güvenimizle bunun e, belli bir oranda gösterimini de yapabileceğimize inandık. E, yoğun bir çalışma yürüttük. Arkadaşlar teknik olarak, e, ekipman olarak, malzeme olarak e, gerçekten kapsamlı bir e, çalışma yaptılar. E, bazı üniversite hocalarımızdan e, destek aldık. E, İTÜ'den bazı hocalarımızla beraber çalıştık. Burada da güzel bir ortam kurduk. E, gerçekten keyifli başladı. E, İnşallah e, yarışmalarda keyifli geçecek. Yani önemli olan tabii burada katılmak, e, buraya gelmek. Ama e, sonunda güzel gösterimler de olacak. Ama en temel olarak da e, gerçekten e, öğrenci gruplarımızın, ekiplerimizin çok büyük kazanımları olduğunu, olacağını ben çok net görüyorum. Yani e, tecrübeli mühendis sınıfına biz bu yarışma katılımcılarını daha mezun olmadan e, ulaştırıyoruz. E, onu söyleyebilirim.
Efendim e, öğrenci arkadaşlarla da biraz konuştum. TÜBİTAK SAGE tüm imkanlarını açmış. Gece on iki birlere ikilere kadar buralar açılmış, atölyeler şeklinde bütün mühendislerimiz yardımcı olmuş. A'dan Z'ye her öğrencimize ilgilenilmiş sanırım.
Gerçekten bu konuda e, yoğun çalıştı arkadaşlar. Çok destek verdik, online eğitimler yaptık. E, yarışmaya hazırlanan ekipleri TÜBİTAK SAGE'de ağırladık. Tabii kendi altyapımızda bu yarışmayı yapabiliyor olmanın e, bir avantajı vardı. Biz de bunu sonuna kadar kullanıyoruz. Hem e, altyapılarımız hem insan kaynağımızla tüm gücümüzle e, buradayız. Gençlerimiz için buradayız.
Bunu ben de hissettim. Dün bu yerleşkeye adım attıktan itibaren e, iş sağlığından tutun diğer bütün mühendislerimiz hani A'dan Z'ye yani bir ailem karşılamış gibi hissettim. O coşkuyu da hala yaşıyorum. Çok teşekkür ediyorum efendim sizlere. Ve hemen yarışmaya döneceğiz. Yanımızda çok değerli misafirimiz var. Sizi tanıyalım.
Merhabalar, Sertaç Cürdaneli ismim. TÜBİTAK SAGE'de Roket İtki Sistemleri, Isıl Yönetim Sistemleri Birim Amiriyim. Aynı zamanda Dikey İniş Roket Yarışması'nın yarışma koordinatörlüğünü üstleniyorum. Ee,
Şimdi Sertaç Beyciğim baştan başlayalım. Birincisi dikey iniş roket yarışması nedir? Dünyada ilk defa yapılıyor. Bununla başlayalım. Hani normal roketler mi göreceğiz? Bir sürü sorun var bununla ilgili. Yavaş yavaş gidelim diyorum.
tabii ki, tabii ki.
Birincisi dikey iniş roket yarışması nedir?
Ee, şimdi biz burada arkadaşlardan bu yarışma kapsamındaki beklentimiz e, İngilizce'de Cold Gas Thruster denilen bir sistemle, yani soğuk gaz itki sistemini kullanarak yarışmacılarımızın yere yumuşak iniş yapmasını istiyoruz. Yumuşak iniş nedir dediğimiz noktada E, yere iniş hızları iki metre bölü saniyenin altında olduğu zaman yarışmacı ekiplerimizin biz bunu yumuşak iniş yapmış olarak kabul ediyoruz. Bu literatürde de yapılan çalışmalarda bu şekilde kabul ediliyor. Şimdi takımlarımız e, yarışma şartnamesinde belirlediğimiz kriterlere göre roketlerini tasarlıyorlar. Biz takımlarımızda soğuk gaz itki sistemlerini teslim ediyoruz. E, ilerleyen yıllarda takımların kendi itki sistemlerini e, tasarlamalarını ve bunlarla yarışmaya gelmelerini de istiyoruz. Ama adım adım gidiyoruz. Her şeyi yavaş yavaş gidiyoruz. Çünkü takı-, bu oldukça zor bir yarışma, oldukça zorlu bir süreç. Ee, en azından biz bu sene itki sistemlerini biz verelim dedik. Ee, şimdi takımlarımıza bu itki sistemlerini verdik. Takımlarımız kendi sistemlerini, kendi roketlerini tasarladılar. Buradaki amaçları dediğim gibi e, bir e, vinçten e, takımlarımızı ilk başta bırakacağız ve yere yumuşak iniş yapmalarını sağlayacağız. Biz, biz bunu bekliyoruz. Şimdi dikey inişin tabii ki farklı alternatifleri, farklı tipleri var ama yarışma kapsamında e, bir miktar daha kolaydan başlayalım dedik açıkçası.
Kolay demişsiniz ama Sertaç Beyciğim yüz sekiz başvuru var. sekizi finale kalabilmiş. Hani pek de kolay bir süreç olmamış sanırım. Bayağı ince, inceleyip eleyip sık dokunulmuş sanırım.
E, tabii ki yani biz burada takımlarımıza mümkün olduğu kadar e, destek verdik. Hem teknik destek verdik hem maddi destekler verdik. Yarışmacılarımız da sağ olsunlar çok ciddi anlamda çaba gösterdiler. Bayağı uğraştılar. E, ama tabii sizin de bahsettiğiniz gibi oldukça zor bir yarışma aslında. E, şimdi burada takımların multidisipliner bir çalışma gerçekleştirmelerini bekliyoruz biz. Yani bir akışkanlar mekaniği, ısı transferi, kontrol, pnömatik, aviyonik, güdüm kontrol, gaz dinamiği, bu alanların hepsinde, bu alanların hepsinde e, takımlarımızın çalışmalar yapmasını bekliyoruz ve bunların hepsinin çıktılarını bir sistem mühendisliği bakış açısıyla birleştirip roketlerini ortaya çıkartmalarını bekliyoruz. Yani tabii ki siz benim kolay dediğime bakmayın. Yarışmacılar oldukça zor süreçlerden geçtiler. Oldukça zor e, tasarımlar gerçekleştirdiler. E, büyük işler de başardılar. E, takımlarımız tabii ki buraya bu sene sekiz takımımız kaldı. İnşallah ilerleyen yıllarda daha fazla takımla buraya geleceğiz. E, güvenlik her şeyden önemli. Bizim için e, hem yarışmacı arkadaşlarımızın güvenliği hem de buradaki yarışma organizasyonunun güvenliği ön planda olduğu için e, bir miktar e, bazı takımlarımızdan, e, bazı takımlarımızda yolda yollarımızı ayırmak zorunda kaldık açıkçası.
E, bu arada destekler var derken bir sene boyunca siz arkadaşları e, yıl içinde buraya getirmişsiniz. E, özel eğitimler verilmiş, online eğitimler dışında da bu alanda da e, e, misafir etmişsiniz, Ostim'e götürmüşsünüz. Bu süreci de biraz anlatabilir misiniz?
Tabii ki. Şimdi takımlarımız ilk başta sizin de bahsettiğiniz gibi yüz sekiz takımla bu yarışmaya başladık. Arkasından takımlarımızdan bir kavramsal tasarım raporu istedik. Bu kavramsal tasarım raporunda belli kriterlere göre bir eleme gerçekleştirdik. Arkasından takımlarımızın kritik tasarım raporları, detay tasarım raporlarıyla buna devam ettik.
E, arkasından bizim kritik tasarım aşamamızı geçen bütün takımlarımıza e, tek tek e, takım bazında mentörlük verdik. Yani her takımla en az bir kez birebir özel görüşmeler gerçekleştirdik. Takım hem takımlarımızın sorularını yanıtladık hem de takımlarımıza bu az önce bahsetmiş olduğum akışkanlar mekaniği, pnömatik sistemler, kontrol, e, yazılım konularında eğitimler verdik. Elimizden geldiğince onlara yardımcı olmaya çalıştık.
Aslında bir nevi onlara okul gibi, bir yarışma değil de bir nevi bir okul.
Tabii ki, tabii ki. Şimdi buradaki amacımız yarışma yapmak, insanları elemek değil bizim buradaki amacımız. Bizim buradaki amacımız ileride birlikte çalışacağımız arkadaşları e, yetiştirmek açıkçası. Bunun için bu eğitimleri yaptık. Onlara e, okullarda anlatılanın dışında e, temel mühendislik, e, özellikle savunma sanayideki iş yapış süreçleri, süre, e, tasarım süreçleri, bunların hepsinde yardımcı olmaya çalıştık. E, belli yazılımlar test, tedarik ettik arkadaşlarımıza. Onun dışında bu, iki hafta önce takımlarımızın hepsini buraya aldık e, ve bir deneme atışları e, e, silsilesi düzenledik. Yaklaşık bir dört beş günlük bir süreçte. Hem takımlarımızın buradaki eksikliklerini gördük. Bahsettiğiniz gibi tabii ki e, tedarik eksiği bulunan takımlara e, tedarik konusunda yardımcı olduk. Hani Ostim dediniz, Ankara'da tabii ki Ostim Sanayi Bölgesi'ne e,
Çocuklar da hayran kalmış, ben birkaçıyla sohbet ettim. Hani normal illerindeki sanayi siteleri var ama Ostim'e gelince hayranlıklar içine kalmışlar.
e, tabii ki zaten biliyorsunuz e, Ankara Savunma Sanayi'nin başkenti. Ostim de bu konuda bize oldukça yardımcı oluyor. Her türlü hem üretim konusunda hem tedarikler konusunda e, çok ciddi firmalarımız var, çok ciddi tedarikçilerimiz var orada. E, arkadaşlarımızın orada eksikliklerini gidermesini, gidermelerini sağladık. E, en son e, geçtiğimiz hafta burada bütün takımlarımızı bu yarışmanın e, deneme atışlarının son aşaması olan e, kalkış, dikey kalkış e, noktasına getirdik ve burada bıraktık. Artık burada ne yapacağız? Artık iniş e, kısmına geçeceğiz.
Burada amaç zaten şimdi geleceğin teknolojisiyle uğraşıyoruz. Günümüz teknolojisi değil bu. Zaten gelecek elli yılın, belki yüz yılın teknolojisiyle uğraşıyoruz. Belki burada hiçbir takımımız başarılı olamayacak. Ben, ama buradaki amaç bir adım atabilmek.
Kesinlikle.
Üzerine bilgiyi pratiğe, teoriyi pratiğe çevirmek, sahada olmak ve TÜBİTAK SAGE olarak bunu siz elinizden geldiği kadar yapmışsınız. sekiz takımımız burada. Ortalama beş gün boyunca her gün iki takımımız mücadele edecekler. Hem montaj hem üç. Ee, bu arada da yarışma kuralları gereği beş gün boyunca her takımın üçer deneme. Yani toplam üç deneme hakları var.
Evet.
Yanlışsa düzeltin efendim. Ben hani genel bilgilerden gidiyorum.
Tabii ki, tabii ki, tabii ki haklısınız. E, bütün takımlarımıza üçer deneme hakkı verdik. E, ilk iki denemelerinde takımlarımızın sistemlerini e, zarar vermeden inişlerini garanti altına almaya çalışacağız. Çünkü bütün arkadaşlarımız e, çok ciddi zaman harcadılar bu sistemlerini kurmaya. Çok ciddi paralar harcadılar. E, okullarından destek aldılar. Belli sponsor firmalar buldular kendi çabalarıyla.
E, bu emeklerini hemen boşa çıkartmak çok yanlış olur. O yüzden bütün takımlarımıza üçer hak verdik. İlk iki haklarında sistemlerine zarar vermeden iniş yaptıklarına emin olmak istiyoruz. Arkasında üçüncü denemelerinde ise gerçekten yere bir yumuşak iniş yapmalarını bekleyeceğiz.
Ki bir inşallah da inşallah görmek nasip olur bu sene diyoruz. Çünkü bu sene ilk defa Teknofest'te ayakları yere basmayan TEKNOFEST iki bin yirmi iki, TEKNOFEST Karadeniz'de TÜBİTAK SAGE ve T üç yürütücülüğünde gerçekleşen dikey iniş roket yarışması ki bunu derken bile ben heyecanlanıyorum.
İnşallah, tabii ki.
Ee, sekiz takımımız var. sekiz takımımızdan inşallah biri, ikisi, belki de sekizi başarılı olacak ya da başarısız olacak, bilmiyorum. Neler olacağını an ve an canlı yayında hep göstereceğiz burada. Ama biz gençlerimize inandığımızda, onlara güvendiğimizde ve onlara destek olduğumuzda neler yapabildiğini ki TEKNOFEST gençliğe daha iyi görüyoruz. Ve burada toplam kaç TÜBİTAK SAGE e, çalışanımızla yaptık. Mühendisimiz, e, halkla ilişkilerimiz burada, İ K'mız burada, iş güvenliği burada. Toplam kaç kişiyle bu projedeyiz şu an?
Tabii ki şu anda atış alanında yaklaşık seksen tane TÜBİTAK SAGE personeli görev alıyor. Bunların içerisinde e, mühendislerimiz var, e, idari kadro, idari personelimiz var. E, bunun dışında ayrıca e, organizasyon ve e, diğer çalışmalarla ilgilenen TÜBİTAK SAGE'nin dışında TÜBİTAK, TÜBİTAK'tan da burada personellerimiz var. E, buradaki amacımız, siz de bahsettiniz. E, yarışma, evet yarışma bir yere kadar tabii ki bir yarışma yapacağız ama biz burada arkadaşlarımızın, e, takımlarımızın hem kendilerine bir şey katmasını istiyoruz, hem bu üstün teknolojiyi benimsemelerini istiyoruz. Ee, dediğim gibi başarısız olabilirler ama bu hiçbir şey, yani yarışmada başarısız ol...
Biz Teknofest'te başarısızlık demiyoruz. Biz burada deneyim diyoruz.
Tabii ki haklısınız.
Kazanan da tek bir takım olacak. O da güzel ülkem Türkiye'm olacak diyoruz.
Tabii ki kesinlikle haklısınız.
Bu arada alanı biraz tanıtmanızı istiyorum. Burada değerli TÜBİTAK mühendislerimiz de, çalışanlarımız da burada hazırlar. Hemen hakemlerimizin bulunduğu alan var. Burada bu alanları bir gösterebilir miyiz? Nedir bu bulunduğumuz alanı biraz tanıtabilir misiniz bize?
Tabii ki burası normalde TÜBİTAK SAGE'nin savaş başlığı yer deneme alanı. Biz burada kendi geliştirdiğimiz mühimmatların savaş başlıklarının testlerini gerçekleştiriyoruz.
Şu an savaş başlıklarının test edildiği alandayız.
Evet.
Hani
Ee, tabii ki alanı bir miktar e, değiştirmek durumunda kaldık. E, tehlikeli maddelerden arındırdık tabii ki alanımızı. Şimdi bu bölüm bizim hızlı kameralarımızın yerleştiği bölümler. Buradaki iki tane görmüş olduğunuz e, turuncu, turuncu, turuncu kabinlerimiz.
bir burada var, bir de arka tarafta var gördüğüm kadarıyla.
Biz burada takımlarımızın roketlerini hızlı kamerayla takip edeceğiz. İniş hızlarını bu çekimlerden hesaplayacağız. E, atış sırasında bir sıkıntı çıkarsa, deneme atışları sırasında bir e, aksilik yaşarsak bu aksilikteki hata tespitini daha hızlı yapabilmek için hızlı kameralarımız ve ekiplerimiz bunu devamlı tespit ediyor olacak. Bunların hepsini kontrol ediyor olacak.
Hemen arka tarafta montaj alanları var. Ben bir <coughs> pardon anlatmak isteyeyim. Arka tarafta montaj alanı bittikten sonra bu alana geliyorlar. Evet. Sonra ne yapıyoruz Sertaç Beyciğim?
Tabii ki. Şimdi takımlarımız montaj alanına Da, montaj alanındaki çalışmalarını gerçekleştirdiklerinde bizden beş ana konuda toplam sekiz tane etiket alarak buraya gelecekler. Bunlar mekanik çalışmalar, aviyonik çalışmalar, pnömatik kontroller, sızıntı kontrolleri, yapısal kontroller ve en son e, ağırlıkla ilgili yapacağımız bir iki tane test var. Takımlarımızı buraya aldıktan sonra yarışmacı takımımızı atış kontrol alanımıza alacağız.
Evet, şu kısım galiba, bu kısımda atış kontrol alanı. O alanda ne olacak Sertaç Bey?
Şimdi e, takımlarımız yer kontrol istasyonlarını, yer kontrol ünitelerini o alana yerleştirecekler. Ve arkasından roketimizi tabii ki buradaki vincimizin altına alacağız.
Demin benim indiğim şekil, indiğim vinçle.
Evet, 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 evet. Buraya alacağız. Takımlarımızın önce uzaktan haberleşmesini kontrol edeceğiz. Gerçekten bir sıkıntı var mı, her şey yolunda mı? Program yüklemeleri gerekiyorsa bunları yükleyecekler. E, atış kontrol alanında e, yer, yer ekibinden onay aldıktan sonra vincimizi yukarı kaldıracağız. Vincimizi kaldırdıktan sonra da prosesimizi başlatacağız. Belli güvenlik önlemlerimiz var. E, sistemin çalışması için e, takımların uymasını istediğimiz kriterler var. Bunların hepsinin kontrolünü mütakip e, atışımızı gerçekleştireceğiz ve takımlarımızın yere yumuşak iniş yapmasını sağlayacağız. E,
Bugün günlerden pazartesi, cuma günü inşallah burada hani mucizeler olacak. Çocukların bir yıllık emeği, sizin emeğiniz. Burada güzel ülkem Türkiye'min Milli Teknoloji Hamlesi'nde Teknofest'te bir adım daha ileriye taşıyacağız. O yüzden ben Gürcan Bey'i de davet ediyorum sizin vasıtanızla. Bütün arkadaşlarımızı bu orta alana alıyorum. Bütün mühendislerimizi hem TÜBİTAK SAGE hem öğrenci arkadaşlarımızı da davet ediyorum yanıma. Merhaba arkadaşlar. Şöyle sizleri de alacağım şöyle. Biz Milli Teknoloji Hamlesi Teknofest'e. Buyurun arkadaşlar, gelin sizler de. Bütün takımlar bir arada. Hakemlerimizi de davet ediyorum. Değerli TÜBİTAK SAGE ekibimizde. Şöyle Sayın Gürcan Beyler buradalar mı? Geldiler mi efendim? Gürcan Beyler de geldiğinde efendim Milli Teknoloji Hamlesi Teknofest iki bin yirmi ikide dünyada ilk defa denenen dikey inişli roket yarışmasında hazır mıyız?
Hazırız.
Hazır mıyız arkadaşlar? O zaman şöyle ortaya doğru geliyoruz. Hazır. Oo! Şşş! Bir, iki, üç, Teknofest! Ayakları yere basmayan dünyanın en büyük teknoloji festivalinde, dünyada ilk defa denenen dikey inişli roket yarışmasında ben Ramazan Bozkurt, Ankara'da, TÜBİTAK SAGE'de an ve an neler oluyor, neler bitiyor sizlere aktarmaya devam edeceğim.
Torunları bu milletin çocukları, tasarlayıp yarınları kuşattılar semaları.
TEKNOFEST, TEKNOFEST, aklım fikrim TEKNOFEST. TEKNOFEST, TEKNOFEST, sağım solum TEKNOFEST. TEKNOFEST, tek TEKNOFEST, TEKNOFEST, tek TEKNOFEST, TEKNOFEST, tek TEKNOFEST, TEKNOFEST, tek TEKNOFEST. Milyonların yürekleri, gökyüzünün fatihleri, tam bağımsız Türkiye'min ay yıldızlı festivali. TEKNOFEST, TEKNOFEST, aklım fikrim TEKNOFEST. TEKNOFEST, TEKNOFEST, sağım solum TEKNOFEST. TEKNOFEST, tek TEKNOFEST, TEKNOFEST, tek TEKNOFEST, TEKNOFEST, tek TEKNOFEST, TEKNOFEST, tek TEKNOFEST. Hezarfen'in torunları, bu milletin çocukları, tasarlayıp yarınları, kuşattılar semaları. TEKNOFEST, TEKNOFEST, aklım fikrim TEKNOFEST. TEKNOFEST, TEKNOFEST, sağım solum TEKNOFEST. TEKNOFEST, tek TEKNOFEST, TEKNOFEST, tek TEKNOFEST, TEKNOFEST, tek TEKNOFEST, TEKNOFEST, tek TEKNOFEST. Milyonların yürekleri, gökyüzünün fatihleri, tam bağımsız Türkiye'min ay yıldızlı festivali. TEKNOFEST, TEKNOFEST, aklım fikrim TEKNOFEST. TEKNOFEST, TEKNOFEST, sağım solum TEKNOFEST. TEKNOFEST, tek TEKNOFEST, TEKNOFEST, tek TEKNOFEST, TEKNOFEST, tek TEKNOFEST, TEKNOFEST, tek TEKNOFEST. Tasarlayıp yarınları, kuşattılar semaları. TEKNOFEST, TEKNOFEST, aklım fikrim TEKNOFEST. TEKNOFEST, TEKNOFEST, sağım solum TEKNOFEST. TEKNOFEST, tek TEKNOFEST, TEKNOFEST, tek TEKNOFEST, TEKNOFEST, tek TEKNOFEST, TEKNOFEST, tek TEKNOFEST. Milyonların yürekleri, gökyüzünün fatihleri, tam bağımsız Türkiye'min ay yıldızlı festivali.
Teknofest, Teknofest, aklım fikrim Teknofest. Teknofest, Teknofest, sağım solum Teknofest. Teknofest, tek Teknofest, Teknofest, tek Teknofest, Teknofest, tek Teknofest, Teknofest, tek Teknofest.